Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh şöyle demiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kadın hayız gördüğü zaman namaz kılmaz ve oruç tutmaz değil mi buyurdu. Evet dediler. Resulullah işte bu da kadının dininin eksikliğinden cevabını verdi. Selam ve dua ile.
Şimdi bir kere bir temel bir e, metot hatası var. Hadis Kur'an-ı Kerim'in üzerine geçirilir. Bunu ben burada hani sayısız örneklerini verdim size. Ve şöyle derler. Es-sünnetu kâdiyetun alel kitap. Sünnet kitap üzerinde hakimdir. Yani son sözü sünnet söyler ifadesini kullanırlar. Ve maalesef aslında sünnet kelimesi de yanlış bir kelimedir. Çünkü sünnet kanundan, farzdan haber verir. Bizim dediğimiz manada değildir esasen. Allah'ın sünneti dediğimiz zaman Allah'ın kanunu demektir. Şimdi ona girmeyelim şimdi de. Bakın Allahü Teala bir ayeti kendisinin açıkladığını ifade ediyor ve açıklamalar yapıyor. Ee, oruçla ilgili olarak sadece hasta ve yolcuların tutamadıkları günler sayısınca başka günlerde oruç tutma hakları olduğunu ifade ediyor. Ama ve en tasumu hayrun lekum diyerek hasta ya da yolcu olduğu halde insanların Ramazan'da oruç tutmalarının daha iyi olacağını bildiriyor. Ve her şeyi açıkladıktan sonra da Bakara yüz seksen yedinin sonunda bakın Cenab-ı Hak ne diyor? Diyor ki tilke hududullah. Bunlar Allah'ın koyduğu sınırlardır. Yani her şeyi anlatıyor ve çevresine bir sınır çiziyor. Fela takrabuha, bu sınıra yaklaşmayın diyor. Aşmayın da demiyor. Yaklaşmayın. Bu sınırın içinde kalın. Sınırı zorlamayın da demiyor, aşmayın da demiyor, içinde kalın diyor. Kezalike yubeyyinullahu ayatihi linnâs. Böyle Allah açıklar ayetlerini insanlara. Açıklamayı da yaptığını bildiriyor burada, değil mi? لَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ, belki kendilerini korurlar. Şimdi oruçla ilgili çok ayrıntılı bilgi vermiştir Allahü Teala. Bunu zaten Ramazan'da anlatmaya çalıştık. Bu sınırlara yaklaşmayın da diyor.
Peki kaç kişiye Allahü Teala oruç yeme ruhsatı veriyor? Hasta ve yolcu. Peki kime oruç tutmayı yasaklamış? Böyle bir şey var mı? Yok. Peki orucu ne bozar? Yeme içme ve cinsel ilişki, onu da burada söylüyor. Peki adetli kadın ne yapıyor da orucu caiz olmuyor? Bir şey mi yiyor? Yani adet olmakla bir şey yemiş mi oluyor? İçmiş mi oluyor? Yoksa cinsel ilişkiden bulunmuş oluyor? Adetliyken zaten ilişkiyi Cenab-ı Hak yasaklamış. Orucu bozan hangi şeyi yapmış? Şimdi bir kere bu sınıra yaklaşmayın emrini, yaklaşmayı da bırak, sınırı aşmaktır. Burada ayetle hiç alakası yokken bir de Ayşe validemize dayandırılan bir rivayet. Kunna nu'maru diyor ki bak adet, o adet olduğumuz zaman kunna yani e, ne fi eyyami mahid ne miydi değil mi?
Kunna
Kunna nahidu. Ha.
fi ahdi nebi.
Kunna nahidu fi ahdin nebi sallallahu aleyhi ve sellem fenu'maru bi qada'is savmi ve la nu'maru bi qada'is salah. Peygamberimiz zamanında hayız olurduk, hayızlı. Bak doğru anlayalım hadisi. Biz hayızlı olurduk. Hayızlı iken, temizlendikten sonra değil, hayızlı iken orucu kaza ile emrolunurduk. Orucun kazası ne demek? Kaza kelimesinin anlamı bir şeyi zamanında tam yapmak demektir. Kur'an-ı Kerim'de var işte feyda feyda kadaytumus salate diyor.
Kazayı bırakmak değil.
Fenteşiru fil ard, cuma namazında.
Değil.
Feyda kudiyetis salatu, kadaytumus salat Nisa suresinde. Feyda kudiyetis salatu, namaz kaza edildiği zaman cuma günü. Yani vaktinden sonra bizim bildiğimiz manada mı kaza? Feyda kudiyetis salatu fenteşiru fil ard. Ne demek? Namaz kılındığı zaman. Ondan sonra feyda kadaytumus salate fedkurullaha kıyamen ve kuuden. Nisa suresinin yüz üçüncü ayetinde namazı kaza ettiğiniz zaman, yani kılarken demektir. Şimdi bu hep böyledir. Peygamberimizden yüz yüz elli sene sonra bu kaza kelimesi vaktinin dışında yapılan ibadetler anlamında kullanılmaya başlamış. O zaman yeni oluşmuş olan anlamı Hazreti Ayşe'nin sözüne taşıyarak, bir de cümlenin de yapısı değiştirilerek, işte biz orucu kaza etmekle emredilirdik, namazı kaza etmekle emredilmezdik şekline getiriliyor. Çünkü bizim zihnimizde kaza vaktinin dışında yapmaktır.
E şimdi biz bunu hamdolsun yakaladık. Ve bunu bu yanlış fetvaların da kaynağını bulduk ve yayınladık, neşrettik. Şimdi gelelim burada bahsedilen hadis o Buhari'de geçiyor. Şimdi Buhari'de okursunuz alt alta bazı şeyleri, birbirine zıt sözler gelir. Peygamberimize mal edilen. Bir kere Kur'an sünnete uymaz. Sünnet Kur'an-ı Kerim'e uyar. Şimdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gelmiş ashabına demiş ki o hadisin baş tarafında, efendim sizi aklı ve dini noksan olanlardan hiç kimsenin erkekleri sizin kadar aldattığını görmedim demiş. Öyle değil mi ifade? Heh. Şimdi aklı ve dini noksan olanlar içinde, hadi kadınların aklını dini noksan kabul ettik o şeye göre. Peki diğerleri kim? Aklı ve dini noksan olan diğer kimseler kim ki onun içerisinde kadınlar erkekleri aldatıyor? Öbürleri de aldatmaya çalışacak erkekleri, aklı ve dini noksan olanlardan, ama kadınlar daha başarılı olacak. Bu kim? Böyle bir şey var mı? Peki kadının aklının dininin noksan olması neymiş? Efendim iki eşe, iki kadın bir erkeğin yerine geçer şahitlikte. Kardeşim ayeti kerimeleri doğru dürüst okuyun bakayım ki öyle bir şey var mı? Bizim yani doğru bildiğimiz yanlışlarda kadınların şahitliği bölümü var. Bir bakın bakalım. Kur'an-ı Kerim çok açık ifadeleriyle kadınla erkeğin şahitliğini eşitlemiş mi eşitlememiş mi? Bir bakın bakalım. Ayetin bir parçasını alırsınız, öbürünü almazsınız. Tabii ki ayet istediğinizi söylersiniz. Herhangi bir kişinin sözünün bir parçasını alırsanız ona söyletmeyeceğiniz söz kalmaz. Her şeyi söyletirsiniz. Ama tamamını alacaksınız. Peygamberimizin hadisleri de alınmaz o konuda. E ondan sonra efendim diyor siz hani oruçluyken o şey Ramazan'da oruç tutmazsınız. Eğer Ramazan'da oruç tutmamak dinin emri ise, kadın da o emre uyarak oruç tutmamışsa bu onun dininin noksanlığı mı olur yoksa tamamı mı olur? Emri tutmak ne zaman dinin noksanlığı olmuş? Halbuki Peygamberimize Cenab-ı Hak ne diyor? Ud'u ila sebili rabbike bil hikmeti vel mev'izatil hasene. Rabbinin yoluna hikmetle ve güzel öğütle çağır. Bu güzel öğüt mü? Öyle bir cümle, öyle bir şeyi peygambere mal ediyorlar ki sallallahu aleyhi ve sellem. Yani dostlara şimdi ne, evlere şimdi gidiyorlar ya. Ondan sonra da arkasından ayet, ayetlere açıkça aykırı, sistemi bozan bir hüküm ortaya konuyor. Kadınlar adetliyken oruç tutamaz. Adetli oldukları günleri tutmaları haram.
Allah'ın oruç tutmayı emrettiği zaman tutmak haram. Femen şehide minkumuş şehre felyasumhu diyor. Kim bu ayda bulunursa onu oruçlu geçirsin diye emretmiş. Kim? Sadece hasta ve yolculara tutmama ruhsatı var. E sen diyorsun ki haram. Nereden çıkardın bunu? Peki oruç tutmasını Allah'ın emrettiği günde haram diyorsun da daha başka başka zaman neye dayanarak farzdır diyorsun? Ama ne yapalım? Biz insanları inandırmak zorunda değil. Biz doğruları söyleriz.